Herkese merhaba. Duvar örülürken kapı boşluklarına azami derecede dikkat edilmesi gerekiyor. Kapılarımızın herhangi bir tarafında kolon veya perde varsa en az on beş santim oraya duvar örülmeli ki pervaz hiçbir şekilde kesilmesin. Şimdi sizlere bunu detaylı şekilde göstereceğim. Öncelikle pervazımızın şöyle genişliğine bakalım, on santim. Dışarıya çıkalım. Şimdi ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, sol taraftaki pervaz komple kesilmiş. Buralar bütün geliyor, kesilmiş, hoş bir görüntü olmamış. Ne yapılabilirdi? Kapı yaklaşık on on beş santim daha sağ tarafa kayabilirdi. Şöyle burada pervaz tamamen kesilmiş, üç santime kadar düşmüş. Diğer bir kapıya bir bakalım. Mesela burada da bir tane kapımız var. Burada da duvar örülürken yine sol tarafta gerekli boşluk bırakılmamış pervaz için. Tamamen kapıyı sıfır yapmaya gerek yok. Yaklaşık beş santim daha kapı şu tarafa kaysaydı hiçbir sorun olmayacaktı. Yine pervazımızın genişliği on santim. Bakın burada kesilmiş ve sekiz santime düşmüş. Şu çukurdan itibaren bir çukur daha olacak. Desenini şöyle sizlere göstereyim. Şuradan itibaren kesilmiş. Bunlar hoş görüntüler değil. Duvar örülürken dediğim gibi kapıların pervazları kesinlikle göz önünde bulundurulmalı ve ona göre kapının ölçüsü ve yeri ayarlanmalıdır. Yoksa bu şekilde pervazlar işte kesiliyor.